Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere un kurabiyesinin tarifini vermek istiyorum. Buyurun hemen yapımına geçelim. Un kurabiyemiz için gerekecek malzemeler, ben bir fırın tepsisi yapacağım. O yüzden de malzemelerimiz bu kadar. Sizler çoğaltıp daha da çok yapabilirsiniz. 125 gram yumuşak tereyağı, bir tane vanilya, 4 yemek kaşığı pudra şekeri, 3 yemek kaşığı buğday ya da mısır nişastası, hiç fark etmez. Yaklaşık 1 su bardağı, 1,5 su bardağı kadar da un. Yoğurma kabının içerisine yumuşak olan tereyağımızı koyalım. Vanilyamızı ilave edelim. Pudra şekerim biraz topak topak ve ben elemek istiyorum. Böyle bırakmayacağım. Sizlerinki topak topak değilse elemeden katabilirsiniz. Nişastamızı da katalım. Güzelce karıştırıyorum. Bütün malzeme birbirine geçsin. 1 su bardağı olan unumun hepsini katıyorum. Gerekirse sonradan katarım ama şimdi yeter diye düşünüyorum. Yoğuracağım. 1 su bardağı un yeterli geldi. Çok fazla yoğurmayın. Hamur toparlandığı gibi bırakın. Çünkü el ısınızla katı yağ olduğu için daha çok un gerekecektir. O zaman da kurabiyemizin kıvamı kaybolur. Üzerine folyo ile kapatıyorum ve buzdolabında yarım saat dinlendireceğim. Buzdolabında dinlendirdiğimiz kurabiye hamurunu şekil vermeye başlayabiliriz. Fırınımı da 170 derecede alt üst ayarda açtım, ısınıyor. Hamurumu iki eşit bezeye böldüm. Elimizle uzun bir şekilde açıyoruz. Tabi isteyenler un kurabiyesine yuvarlak da şekil verebilir. Nasıl arzu ediyorsanız. Ben bugün böyle yapmak istiyorum. Uzun açtıktan sonra elimizle şöyle yukarıyı biraz düzleştirelim. Bıçağımızı alalım ve yan yan keselim. İlk başlarını tekrardan o bir hamura koyalım. Kestikten sonra çatalla üzerine böyle bastırıyoruz. Fırın tepsimize kurabiye hamurlarımızı yan yana dizelim. Aralıklarla tabii.
Kurabiyelerimi ısınan fırına koyuyorum ve yaklaşık 15 dakika tutacağım. Öyle üzeri çok kızarmasını beklemeyin lütfen. Bu un kurabiyesi beyaz kalması lazım. Altı hafif kızardığı zaman ama üstü beyazsa çıkartabilirsiniz. Un kurabiyelerim pişti. Fırından çıkardım. Soğuduktan sonra servis tabağına aldım. Hemen göstermek istiyorum. Altı hafif kızardı ama üstü beyaz. Siz de mutlaka bu şekilde pişirin. Soğuduktan sonra isterseniz pudra şekeri serpebilirsiniz. Ben serpeceğim. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak daha güzel oluyor. Bugünlük tarifimin de sonuna geldim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.